yedi. Aşağıdakilerin hangisinde virgül cümleden çıkarılırsa cümlenin anlamı değişir? Adana sokak satıcıları virgül bizim zamanımızda sesleriyle sokaklara neşe katardı. Evet, sokak satıcıları bu yazarın zamanında ne yaparmış? Sokaklara sesleriyle neşe katarmış. Virgülü çıkardığımız an yine aynı anlamı elde ediyorum. Sonuçta sokak satıcıları bizim zamanımızda sesleriyle sokaklara neşe katardı. Yani anlam değişmiyor. Bursa hasta virgül hemşireye çocukluk anılarını anlatıyordu. Şimdi burada virgül var, görüyorsunuz. Hastanın biri hemşireye ne anlatıyormuş? Çocukluk anılarını anlatıyormuş. Virgülün olmadığını düşünelim. Hasta hemşireye çocukluk anılarını anlatıyordu. Kim anlatıyordu? O anlatıyordu. Bir başkası anlatıyordu. Bakın virgülü kaldırdığımız an anlam belirsizliği ortaya çıktı. İki tane anlam ortaya çıktı. İşte bu iki anlam karışıklığını önlemek için buraya virgül getirmişiz ve cümleyi tek anlama indirmişiz arkadaşlar. Ne oluyor? Cevabımız Bursa oluyor. Anlam karışıklığını önlemek için virgül işareti kullanılmış. C çocuk virgül bahçenin duvarından atlayıp hızla eve doğru koştu. Virgülü kaldırsak da anlam değişmiyor. Çocuk bahçenin duvarından atlamış, eve doğru koşmuş. Denizli yıldızlar gece gökyüzünü güzelleştiren süslerdir. Virgülü kaldırsak yine anlam değişmiyor. Sonuçta yıldızlar gece gökyüzünü güzelleştiren süslermiş. sekiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Sınav virgül saat dokuzda başlayacakmış. Arkadaşlar saat ve dakika bildiren sayıları birbirinden ayırmak için tek nokta kullanılır. Noktanın kullanımı doğru. dokuz saat ifade ediyor, bildiriyor. sıfır sıfır dakika ifade ediyor. Burada özneden sonra arkadaşlar virgül kullanılmış, başlayacakmış yüklem, başlayacak olan ne? Sınav. Özneden sonra virgül kullanılır. A'da yanlışlık yok. Profesör doktor. Arkadaşlar bazı kısaltmaların sonuna nokta işareti getirilir. Noktanın kullanımı doğrudur. Profesör kelimesinin kısaltılması proftur. Doktor kelimesinin kısaltılması D R'dir. Hemen artımızı atalım. B'de yanlışlık yok. C pencere kenarındaki üçüncü sırada oturuyorum. Arkadaşlar üç rakamından sonra gelen nokta zaten üncü anlamı katmış cümleye. Daha doğrusu üncü anlamı katar. Üçüncü. Bakın üncü ekini yani derece bildiren eki yazmamıza gerek yok. Pencere kenarındaki üçüncü sırada oturuyorum. Yanlışlık C'de yapılmış. Değerli öğrenciler, üncü ekini yazabilirsiniz. Bu durumda nokta işareti getirmeyeceksiniz. Kesme işaretini getirip derece bildiren eki yazacaksınız. Hem nokta hem kesme işareti sizi yanlışa götürür. Denizli bilgisayarın garanti süresi on üç nokta sıfır sekiz nokta iki bin on yedide bitecek. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için nokta kullanılır.